Abi kıllık yapma bak bana. Bana kıllık yapma. Amcaoğlu diyorum çocuğum hasta diyorum sana. Hasta hasta. Hasta diyorum sana bak. O zaman yol versen gideceğim ben. O zaman yol ver gideceğim o zaman. Kontrol yaptım mı temiz miyim? Temizim. Bin arabaya. Bin. Abi kıllık yapma bak bana. Bana kıllık yapma. Bana kıllık yapma. Çocuğun mu hasta sana bak.
Baksana baksana.
Ya diyorum çocuğum hasta diyorum.
Tamam da bak biz görevimizi yapıyoruz.
Abi hasta Ya hasta diyorum hasta.
Seni tanıyor mu adada kızgın?
Ya çocuk kusuyor abi kusuyor kusuyor anladın mı? Nüfus hastası. Allah Allah.
Bilmiyorum.
Salim! Bir arkadaşlara yardımcı ol. Salim! Salim! Salim!
Beyefendi.
Salim! Yardımcı ol arkadaşlar.
Biber gazını çıkart.
Yok.
Biber gazını çıkart.
Tamam bırak. Kelepçe. Kelepçe. Ne uğraşıyorsun ya? Kelepçe.
Tamam.
Bak.
Tamam. Uzat elini. Uzat elini.
Uzat elini.
Çekilir misin?
Uzat elini. Elini uzat.
Uzak dur.
Bundan sonra elini uzat.
Ben sana dokunmuyorum.
Uzat elini.
Uzak dur. Sen benden uzak duracaksın.
Uzat elini.
Çekil.
Uzat elini.
Uzat elini. Bin şuraya.
Uzat elini.
Lan tamam.
Uzat elini.
Tamam ya.
Uzatacağım mı? Sıkayım mı? Uzat. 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 Uzat.
Lan sıkma.
Uzat diyorum.
Salim. Tamam da.
Nefes alma.
Bu kadarlık bir mevzu yok ki bu adama böyle
Uzat elini.
Çekil şuradan be. Çekil. Allah Allah.
Niye bağırıyorsun sen?
Bağırma şimdi be.
Niye bağırıyorsun?
Abi. Sabır abicim ya.
Uzat elini vereceğim. Uzat elini. Uzat. Uzat.
Tamam su ver.
Uzat.
Tamam. Ya eşim benim, kardeşim benim.
Tüh yazıklar olsun. Tüh yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun.
Bu şey olur.
Kalk. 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 Kalk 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 kalk. Kalk.